Baba baba top sıkıştı.
Ne? Top mu sıkıştı? Nereye sıkıştı kızım?
Baba, basketbol oynarken top potada kaldı.
Ah be kızım ya. otuz beş yaşındayım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ya.
Baba, ben sana güveniyorum, hadi.
Allah'ım ya Rabbim. Rezil olduk be.
Baba, daha çok.
Daha da sıkıştı.
Ya baba, ne yaptın? Daha çok sıkıştı ya.
Dur, belki zıplarken alırım.
Ya baba.
Dur dur bir saniye, bu sefer alacağım. Alamadım bir turu. Nasıl alacağız kızım?
Ya baba, beni kaldır.
Bekle dur. Daha da sıkıştı kızım. Gel gel.
Aa, gelmiyor baba.
Alamadık topu.